Herkese merhaba. Şarabı açtıktan sonra kaç gün içerisinde tüketilmesi gerektiği tamamen şarabın oksijenle temas ettiği süreye bağlı. Sorunun cevabındaki anahtar kelimemiz oksijen. Şöyle ki şarap şişede, meşede, tankta fark etmez, gelişimini sürdürebilmesi, olgunlaşabilmesi için her daim az miktarda oksijene ihtiyaç duyar. Eğer bahsi geçen bu oksijen miktarı artarsa bu sefer şarap gelişimini sürdürebilmekten çıkar, okside olmaya, sirkeleşmeye yani bozulmaya başlar. Balıkları bir düşünün. Onlar az oksijenle suda güllük gülistanlık yaşarken fazla oksijene maruz kaldığında ölürler. Hikayeden çıkan sonuç şu: az oksijen şarap için iyiyken fazla oksijen şaraba zarar verir. O halde yapmanız gereken şey şu: şarabı açarak onu fazla oksijene maruz bıraktınız. Yani ufak ufak sirkeleşme süreci, oksidasyon sürecini başlattınız. Kalan şarabı mümkün olan en iyi şekilde saklamak istiyorsanız öncelikle onun oksijenle temasını kesmelisiniz. Yani ağzını sıkı sıkıya kapamalısınız. Şarabınızın kırmızı, beyaz veyahut da roze olması fark etmez. Onu direkt olarak buzdolabına koyun. Çünkü biliyorsunuz ki sıcak havada her şey çabucak bozulur. Bu şekilde benim tavsiyem şarabınızı iki üç gün içerisinde tüketmeniz olacak. Diyelim ki şarabı dolapta unuttunuz ve aradan altı yedi gün geçti. Peki şimdi ne olacak? Panik yok. Şarabı dökmeden önce tadını ve kokusunu kontrol edin. Nihayetinde onu buzdolabında sakladınız. En fazla şarabınız aromalarını yitirmiştir, tadı da biraz ekşimiştir. Önemli olan da niyet değil midir zaten?